Olmaz çünkü AK buldum.
Pingim çok yüksek. <clears throat> Aşırı derece.
Sen şaka yapıyorsun ya.
Ne oldu?
He tamam. Kapıyla duvarın arasına sıkıştım abi, çıkamıyordum da çıktım.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Videoya like atıp kanalıma abone olursanız daha eğlenceli ve daha kaliteli içerik üretebilmem için bana destek olursunuz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. İyi seyirler dilerim. Hoşça kalın.
Bu arabadan ki ses size de garip geliyor mu abi ya?
Kanka önümüz bir yerler dolu ama neresi?
Okul. Toki'de dolu, okul da dolu galiba. Duvara atmışlar.
Oynayalım bari ya. Şurada hemen bir iki nak verelim, oynayalım.
Al.
İlk verdim.
Aa oğlum 8 nerede lan?
Hatta
Ben de diyorum benim 8'im vardı ama nerede?
alıyor lan arkadaşını.
Sen ne? Duvarın orası mı?
Aynen aynen arkasında. Araba geldi. Buggy.
Baki baki. Ötekinler arkamıza dolandı. Ötekinler arkamıza dolandı.
Sakin.
Abi oraya bakın.
Şu buggy'e bakın.
Oraya bak. Ben burada kaldım.
Dayan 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 dayan. Bitirme lan, bitirme.
Arkaladı arkaladı arkaladı. Çok güzel.
Bitti mi? İkisi bayıldı mı?
Tamam abi, Ahmet abi vuranları aldım ben.
Baygın baygın.
Tamam ben buradakilere bakıyorum.
Abi. Oha be.
Tamam bura bitti.
Eko geri gel. Eko geri gel.
Eko geri oyna kanki ya.
Tamam ben burayı bitirdim geliyorum kanki.
SKS'li. Herife bak, SKS'li nasıl vuruyor ya.
8 var herhalde.
Görme beni, görme beni, görme beni.
8 de görüyorsa.
Bizimkileri de mi çaldı bu?
Hayır geldi.
Ben benimkileri aldım kanki. Size gelenlere bayağı vurdum zaten.
Ya ben de vurdum yolda gelirken ya.
Kalkarla kalkmaz bir daha mı düştüm ben ya? O birisi önünde mahsus yattı. Diğeri şey yaptı gari.
Abi 556 alabilir miyim? Nereden görüyorsun lan vicdansız?
O görür o.
Tam olarak nerede acaba ya? Bir görürsem var ya. Ama önce şu canım basayım. Seninle uğraşamam.
SKS'yi ben onu montalayacağım.
Gördüm.
Eko bir info.
Kanka en son şuradan bir kere şuradan pikledi. Daha pik verme bilmiyorum.
Pikledi.
Makrosu var bunun ya. Bak hep farklı farklı cam atıyor. Bu herif.
Oo! O neydi lan?
<laughs> Bu herif sıkıntı kanka, hem makrosu var.
Lan makrosuna tüküreyim. 2 saniye. 2 saniye. Çıktı girdi vurdu.
Öyle.
Helal olsun.
Adam A sporcu.
Adam
Kardeş sen vurursun da ben vurmaz mıyım ha? Ye o body.
kaskı yoktu galiba lan. Ben öyle mi gördüm? Yanlış mı gördüm?
Şu SKS'linin biri nereden atıyor hala ya?
Bilmiyorum. Abi siz burada iki kişi vurmadınız mı? Diğeri nerede?
Tamam. Burada.
Ben ona da bakabilir miyim?
Göstereceksin mi bugün ya?
O
Ses yapacak sadece.
3 kaskı varmış. Sevdim bu adamı.
Nereden sıktı ki ya?
Nerede baydın?
Nakladım ya, oynayalım. Bin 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 bin. Arkadaşı var yanında, hadi bin.
Gördüm oraya gidiyor.
Bakalım yakından da öyle erkek gibi sıkıyor mu?
Bas. İki kişi ya.
Aa Toros, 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 vur vur vur. Adamsınız siz. Aldınız. Tamam, school oynuyorum şimdi. Çatıyı gördünüz.
Gördüm.
Ne oluyor?
Oy oy oy. Dön dön dön. Geri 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 geri. School şey Toki Toki.
Kanki ben içeri girdim. Ya Raşo Allah için gözünü seveyim.
Abi duvara atıp girebilirsin senin Ahmet abi.
Biliyordum, salak gibi gelemedim amına koyayım.
Bomba salladım oraya. İnşallah tutar.
Çünkü pingim var.
Ulan buradan geçiş mi varmış lan Ahmet abi? Sen olmasan bilmiyorum ha. Molotov bomba bomba attım.
Patla artık. Ben giriyorum oraya ya.
Duvar attı.
Okan.
He canım.
Açım yok. Seni çok tutamam bak.
Biliyorum.
Uuu kasıyor la.
Felaket.
Abi Rozhok Tepe'ye çıkıyorlar.
Şşş, sessiz.
Geleyim mi? Bir dakika Okan.
Öldüler.
Tamam. Rozhok Tepe'ye dikkat. Okşa'ya dikkat. Ahmet abi sen yedin sanki biraz ha.
Yanıyorum. Su getirin.
Su mu?
Bu arkaya iki tane drop at.
Onlar drop'a gitti.
İkili drop atmış lan.
Drop'a
Ya Toki.
dur dur. Göster. Aman.
Lan lan lan.
Pardon.
Vuramadım ya lan. Ya kuş Toki'yi bir kafa atmamız yok mu? Lan.
Yok. Ben dedim yok diye.
Atalım ya. Çok sinirlendim bak. Köpek gibi vuruyor uzaktan. Kaskım yeleğim paramparçık oldu ya.
Ahmet abi pingin ne durumda? Hala kötü durumda gibisin sen.
Evet. Çok felaket bir durumdayım. Gelip gidiyorum.
Hadi gidelim.
Kafa mı atıyorsun?
Ya Rozhok Tepe geldi ya.
Geldi mi? Dedim abi.
Rozhok vuralım madem ya hadi.
Adam yemiyor la bakta mı? 7-1.
Yemiyor. Geleyim mi sizi almaya?
Yo, benlik sıkıntı yok.
Kapatmayacağız mı?
Hangisine kapatacağız?
Ha öyle mi? Hangisini atacağız harbiden? Fişek de atmışlar oradan.
Aynen Rozhok atarız ya. Eko atla.
Eko hadi.
Tam bir tane vurdum. Kanka bir dakika. Götümü koruya koruya geliyorum da.
Ne bileyim.
Lan bilmiyor. Ha tam bindi.
Bir sprey yiyeceğiz şimdi.
Bayağı iyi yiyeceğiz hem de. Yo yemedim. Tamam iyiyiz iyiyiz iyiyiz.
Oyna.
Sen hayırdır aslan parçası. Bu neydi lan o?
Süper abi.
Havada vurdum.
Avuk var. Almayacağım ya. M4'üm full birader. Abi kasıyor. Fişek attılar buradan. Dur bir dakika. Nerede o?
Durun bir dakika gençler, sakin olun.
Ya kas.
Ben şu AVM'yi bir çekeyim.
Tamam şeyin orada.
Ya kasmayı.
A few moments later.
Abi benim boostum yok. Bir tane boostum var, bastım onu. Alan dışı ha orası. Bekleyebilir istiyorsanız.
Kanka beklemeyelim, birbirini yiyecekler orada hep.
Aa Arabikler.
En sevdiğim.
Tamam hep burada kalabilirsin. Araba geliyor
Araç geliyor.
Bir araç daha.
la.
Arka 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 arka. Şimdi
Ha hızlı bir fight geçirmemiz lazım.
Aynen aynen aynen.
kalkan açtı.
Aldım abi sesi. Ben şuralara bombalayacağım abi. Köşeleri.
Bombalı.
Kanka evi almışlar evi. Atma atma.
Tam bir tane attım ileri. Bırak o da bitsin ondan sonra.
Çatı var.
Çantayı var.
Bomba mı geldi?
Bomba.
Oy bomba geldi.
Ölüyordum lan.
Kaç kaç abi kaç.
Buraya da bomba atmazsın be.
Ben bir can basıyorum abi.
Basta alan dışıyız.
Dalalım abi ya. Tamam bir
Hepsi öldü mü?
Öldü öldü öldü.
yaktım lan hepsini.
Tamam ben de patlattım. Hadi gidelim.
Dön arkaya dön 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 dön.
Bin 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 bin.
Bekleyin abi geldim.
Bunun benzini var mı?
Bak var mı?
Bilmem.
Var var var.
Hiç pustum yok.
Bandajlayın hemen.
Bandajlı.
Ben atarım sana.
Hayır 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 hayır.
Der.
Tamam abi. Benzin azmış ama alana götürür.
Çok vuruyor çok vuruyor. Kapanma kapanma.
Üf.
Hayır dayan.
Oha!
Hayır.
Başka bandajım yok.
Dayan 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 dayan.
Dayandı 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 dayandı.
Eve gir eve gir eve gir.
Tamam. Ahmet abi oraya bir boost. Allah rızası için. Abi bu kompo falan niye çıkartıyorsun kendi kafanı?
Attım attım attım.
Al.
Kral. Tamam abi aldım ben sağ olasın.
Al al al.
Ulan var ya toplasam bu kadar fazla toplayamam ha.
Şimdi Toki 1 var.
Bakıyor. Şurada.
Biliyorum. Nasıl yemedi lan?
Abi adam
Ateş atıyor ya, bir şey yok.
Nasıl yemedi lan? Abi her an bomba gelebilir. Gelmiyor.
düştü bir.
Bomba geldi.
Bombam var mı? Benim bombam yok Allah kahretmesin. Çok kalabalık değiller galiba onlar Okan.
Kanka 4 kişi de olabilirler. Bilemiyorum.
Aa. Oradan gelen kim? Yandan başka biri geldi.
Onu bir daha görürsem.
Gördüm.
Lan ya nereden vuruyor herife bak ya.
Baydım yandakini. DP sıkanı.
Abi yeleğim yok.
Benimki de yok. Paramparça.
Onu alan var mı acaba? Bak o bayılınca buradakiler sustu ha.
Yo, oraya giden olmayacak ki.
Olamaz ki. Abi dalsak mı?
Abi yeleğim yok ya.
Bombanız yok mu ya?
Son bir.
Yok, bombam yok.
Bomba geldi. Benimki hala gelmedi o yandaki. Aldılar mı acaba onu? Atladı, atlayan var.
Nereye atladı?
Kim atladı? Bizden biri mi atladı? Atlama sesi aldım.
Oy! Ya abi bu adam nasıl bana bomba atıyor? Dur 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 dur.
Alıyor musun Ahmet abi?
Aldım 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 aldım.
Üstüne molotof attı. Üstüne molotof attı. Beni öldürecek. <laughs> Beni bitirmeye oynuyor.
Ya yan evde dolu sağ taraf. Sağ Toki de dolu.
7-1 iki tane.
Okan sola mı geçsek? Sol eve mi alsak?
İşte ikişer kişi ya. Ayrı ayrı. Ya da 4 kişi.
Kanka bizim bir taraf almamız lazım. Bunu net biliyorum da.
Atladı. Ha, tamam.
Ben atladım lan.
Hadi önümüzü alalım ya.
Önümüzü mü?
Ulan nano şeyim bile yok. Ok bana biraz atsanıza ya. Duvar atamıyorum.
<laughs>
Eyvallah.
Hadi oynuyoruz mu?
Yeter mi çocuğum?
Yeter yeter.
Lan hadi.
Ben size bakmasını bekliyorum buradan. Baktığı gibi alacağım kellesini. Eğim koydum.
Tamam girdik İko.
Tamam geldim. Adam bana bakacak bu sefer ama beni kurtaran yok.
Gel gel biz sana bakma. Bir nak.
Ki.
Nak
Yok mu?
İkisi de bitti mi?
bitti. Hayır hayır hayır.
Naka bitirmiş adam ya.
Nak bitti dedim zaten.
<laughs> Tamam oğlum biz de naka bitirmiş adam diyor.
Öteki nerede yanda?
Ulan Arabikler. Sizi şart, sizi doğurtacağım oğlum.
Arka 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 arka.
Bomba geliyor, bomba geliyor, bomba geliyor.
Artık gelemez. Göster babana.
İnfosunu verdim. 2-3 tane HS yedi net.
2-3 şeyseye düşmesi lazım lan. Neyle vurdun sen onu?
M4 ile çaktım oğlum.
Tabancayla mı vurdun?
M4 de vurdum oğlum. 2-3 tane net HS'ydi.
Oğlum bir tane de benden kar yedi. Sizden de yedi. Nasıl düşmedi?
Emmoğlu çıkacaksın mı bugün?
Oğlum adam tek kalmış yalan.
Oha, AVM'de düşersin oğlum. Kanka bir salsana da quick atayım ne ya.
Şu an attım.
Molotov.
Lan lan lan. Çık, kaç oğlum kaç, bombayı ölme.
<laughs>
Eko babaannenin kemine ya Eko.
Ben ne yaptım lan?
Ya bir sal vurayım ya. Bir salmıyorsun ki vurayım. Adama yok bomba yok molotof.
Lan ben atmadım oğlum hiçbir şey. Ne abi?
Okan'a diyorum senin niye 8 hasarın var?
Ben nakları bitirmiyorum da ondan abi.
Çaldı.
Bitir. Affetme oğlum. Oğlum ne oluyor lan?
Naka vurup niye hasar kasayım boşuna?
Allah aşk.
Adam kalksın belki bir şansı daha olur.